Time. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Oyun Dünyası oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ee, arkadaşlar normalde ben e, oyuna başlar başlamaz video çekecektim ama ne yazık ki öyle olamadı. O yüzden beş bin yüz dokuz kupadan devam edeceğiz. Ne yapalım artık? Tamam. Bugün oynamayacağım arkadaşlar. Bugün tanışma maçı yapacağım. Bu kanal bu kanalda da ım, video çekeceğim işte. Oy, oyunları çekeceğim. Bu kanalda kalın, abone olun. Abone olduğunuz elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Oynayalım belli ya. Böyle. Ben bununla oynayacağım arkadaşlar. Max'le oynayacağım. Başla. Başlıyoruz.
Turbo time!
Tamam, aldık.
Faster than lightning! Need more energy drink.
El Primo'yu alamadım. Hayır arkadaşlar. Ulti bastım ve kaçıyorum arkadaşlar. Hayır. Hayır. Gel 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 gel. Ben seni çok rahat alırım. Ama kaçmasan diyorum.
Need more energy drink.
Hadi, tamam, aldım Rosa'yı.
This is just a warm-up, right?
Hadi. El Primo'yu da aldım. Kesin Rosa da olacak ya. Evet. Öldürmüştüm. Bizimki de hiçbir şey yok mu? Tamam, bitti.
This is just a warm-up, right?
Tamam, iyi. Çıkalım. Tamam da tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadardı benden. Bir dahakine daha uzun video olacak. Normalde bu kadar değil de böyle on beş dakika, on dakika. Tamam. Ben bugün tan- kendimi tanıtma amaçlı e, şey yaptım. Bu videoyu çekiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bu kanalda kalın.